Serdar Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. İyi akşamlar.
Şimdi bu hafta önemli bir maçınız var. Kazanan büyük oranda rahatlayacak. İki güçlü takımın maçı o. Bir derbi olacak. Neler söylemek istersiniz?
Abi önümüzde zorlu maçlar var. Bu maçları en iyi şekilde oynayıp galibiyetle sonlandırmamız lazım. Yani birinci amatöre çıkmamız lazım artık. Buradan dönüş yok. Bir şekilde öyle ya da böyle kazanıp hedefimiz birinci amatöre çıkmak.
Evet, bu haftaki maç kritik. Lider dediğim gibi farklı kazandı ilk maçını. Siz de önemli bir takımsınız. Bir derbi olacak. Kazanan büyük bir oranda rahatlayacak yani. Kazanmış olacak.
Evet.
Bu açıdan önemli bir maç.
Aynen. De söylediğiniz gibi önemli bir maç. Antrenmanlarımızı da ona göre yapacağız. Olabildiğince sıkı tutacağız maçta artık. Yani buradan artık puan kaybetme gibi bir şansımız yok. Öyle o şansı kaybedeli çok oldu. Kazanmamız lazım abi. Söylenecek tek şey bu. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Ona göre çalışıp ona göre uğraşıp maçı kazanmamız lazım.
Başka çare yok diyorsun.
Başka çare yok. Son çare. <laughs>